Cumhuriyet bir tarz-ı idaredir, bir rejimdir. E, bu rejim nihaidir. Yani buna inanıyorum. E, milletlerin daha iyi bir rejim tespit etmeleri mümkün değil bugüne kadar. Bu en iyi rejim değil. Ama daha iyisi yok. Anladın mı buradaki diskrepansı?
Çok çok iyi anladım.
Yani e, mesela işte yok İngiltere monarşisi derler, yok bilmem ne derler. Vallahi her birinin kendine göre onulmaz handikapları var. Onulmaz handikapları var. Ve milletler kızmaya başlıyor. Yani bundan iyisi yok, gene bu iyidir havasıyla birlikte. Zaman zaman öyle dönemler oluyor ki orada da sorgulanmaya başlıyor monarşi.
Hı hı.
Yani galiba monarşiyi milletler için tadında bırakmak lazım. Tarihe mümkün mertebe iyi hatıralarla ve namusuyla devretmek lazım. Bu anlamda inanıyorum ki Türk monarşisi e, milletin indinde, tarihin nezdinde namusunu kurtararak çekilmiş bir monarşidir. E, çok fazla laf edemezsiniz. Yani ne büyük hırsızlıklar vardır, ne büyük seks skandalları vardır bir şeye, yönetici kliğe yakışmayacak.
Evet.
Ne de öyle bazılarının bilir bilmez tekrarladığı gibi bolca delisi bilmem nesi vardır. Yok öyle bir şey.
Yok yani.
Ee, oldukça tadında tuzunda kendini tutarak e, her hanedan ve her monarşist idare gibi bazı sakatlıkları, hataları olarak kendini tarihe gömmüştür ve kötü bir ismi de yoktur. Mühim olan budur yani. Bu Cumhuriyet rejimimizin içinde şu güne kadar çok büyük skandallar olmadı. Büyük problemler çıkarmadık. Ve daimi surette de bir terakki oldu yani. Çok partili rejime doğru falan.
Hı hı.
Bunu muhafaza etmek lazım. Edemediğin takdirde zaten feci şeyler olur. Feci şeyler olur. Onu istemiyoruz, temenni etmiyoruz.
Ne olur hocam mesela, ne gibi bir şey?
İşte bizim Akdeniz milletlerinin umumi bir hastalığı vardır, iç harp.
Hı
İspanya atlattı bunu. Üstünden İtalya atlatabilirdi. Diktatörya yıkılırken işgaline uğradı biliyorsun.
hı.
Müttefiklerini oradan yırttı. Ve bir kısmı hemen onlarla birleşti, yani sol cenah. Yunanistan çok feci yaşadı bunu. Feci. Kendileri de tekrarlamıyorlar, tekrarlamak da istemiyorlar ama gün günden çıkan şeyler çok feci yaşamışlar. Nihayet Rusya'nın iç savaşı bir beyhude bir şey olarak kaldı.
Yani tarih tarihtir, gene yaşanmış bir tecrübedir ama o bir iç harptir ihtilal. O iç harple bir rejime girildi ve o rejim bitti. Çok da kötü bitti. Yani skandalöz bir biçimde bitti. Daha başka acılar ve fakirlikler getirerek. İşte güneyimizde gene bir iç harp. Alasından hem de.
Evet.
Görüyorsunuz yani gidiyor. E, Mısır inşallah buna çok kapılmayacak.
Ben
Çok üzülürüm çünkü böyle bir şey olursa. E, Libya'da huzur yok yani. O da bir iç harp işte görüyorsunuz. Cezayir çok fecini yaşadı bağımsızlıktan sonra biliyorsunuz. Şimdi duruldu. İnşallah o durulma iyi devam eder. Bu Akdeniz hastalığı bu. E, bizde de olmasını istemiyorum onun için.
Siz şimdi baktığınız zaman bu, şimdi <clears throat> bu yıl e, iki bin yirmi üçte yüzüncü yılı kutlayacak Cumhuriyet.
Evet.
Yani bir önünüze bakarak böyle bir ümitle mi şey yapıyorsunuz bu konu, bu Akdeniz hastalığını da biraz şey yaparak, yoksa?
Hayır, yani inşallah huzurla gideriz. Bazı şeyleri beceriyoruz. Rayına oturmuşuz. Endüstriyel bir ülkeyiz. Halkımız eğitime düşkün. Ne yapıp edip bir şekilde eğitim görmeye çalışıyor. Böyle bir sorun yok. Sağlık sorunlarımız tabii var herkes kadar ama herkes kadar var. Yani öyle derin sağlık sorunlarıyla cebelleşen bir memleket değiliz. Nüfusumuz artık deli gibi artmıyor, azalmaya şeye başlamış yani. Ee, doğum oranı düşmeye başlamış ama yirmi birinci yüzyılı genç nüfuslu olarak kapatacağız. Yani genç nüfuslu bir ülke olarak kapatacağız. Gençlerin kalabalık olduğu. Saniyen bu nüfusun gençleşmesini sağlayacak rezervleri var Türkiye'nin. Asya'dan buraya gelecek kimseler. Bu illa Suriyeli göçü değil, o çok arızi. Yani bizim de kontrol edeceğimiz ama buraya gelecek bir nüfus var. Daha dengeli ve daha oturaklı, buraya yakışan. Bu bakımdan ben kötü görmüyorum istikbalini Türkiye'nin. Birçok dallar çok düzeldi zaten. E, kuvvetli bir ordu var, eğitim veren bir ordu. Bunların mutlaka bir takım felaketleri önleyebileceğine inanıyorum. E, etrafa göre derli toplu bir ülkeyiz. Hatta bu etraf sırf Doğu ülkeleri değil, batıdakiler de dahil buna.
Evet, aynı şekilde. Evet.
Batıdakiler de dahil. E, şunun üzerinde durmak gerekiyor. Burada saltanat ve hilafet isteyenler korkusunun yeri yok. Ama İnsanları yirminci yüzyılın yaşamı, Türk halkının istediği ve benimsediği bir yaşam, bir dünyaya bakışla intibak edemediği için karşı çıkanlar var. Yani bir kültür kampı var burada. Bu İslam'la laiklik falan şeklinde de değil. Düpedüz kasaba kültürü ve görgüsüzlüğüyle işte biraz dünyaya açılmak isteyen bir yaşam biçimi arasında bir kavga ve çok tehlikeli.
Niye?
Çok tehlikeli olabilir. Çünkü bu konu hakikaten kavgayı getirebilir. Yani burada sermaye emek kavgası yok. Olmadı zaten. Ne istismarlar oldu. Hala da var. Hiç olmadı. Yok öyle bir şey. Görüyorsun. Ama öbürü çıkabilir. Yani bir Sivas Madımak olayı olabilir. Gayet saçma bir olaydır. Bilmem neredeki itiş kakışlar olabilir. İşte herif oturmuş mesela kızın birini dövüyor.
Evet.
Tekmeliyor. O tekmelediği kız açık olabilir, örtülü olabilir. Herif nasıl dövüyor o kızı? Yani bu nasıl bir kafa bir kere? Yani tuhaf. Peki o çok provokatif. Peki ama yani bu böyle işte hayat. Sen de ona söylersin aynı lafı, karakola şikayet edersin değil mi? Gericisi falan yok bunun kardeşim. Böyle şort giyiyorsun diye birinin üstüne saldırıyorsa burada evvela bir kere zihinlerde bir sakatlık var. Tımarhanelik adam çok demektir. İkincisi bu tip bir saldırıyı kim teşvik ediyor? Teşvik eden o andaki provokatör değil. Nasıl bir mekanizma bunu? İnsanları böyle bir cürete götürüyor. Buna bakacaksın. Çok tehlikeli. Onun için dikkat etmek lazım.
Yani bir sonraki bu yüz yıl içerisinde bahseden en büyük tehlike bu o zaman biz.
En büyük tehlike bu yüzyılda budur. Yani Türklerin maalesef feci bir residü tortuların altında belirli cürete gidecek kültürel odaklardan geçmesi yahut geçememesi.
Geçememesi daha doğru.
Evet, evet, evet.
Peki hocam, e, şeyi de soralım. Yani malum pazar günü siz Atatürk'le ilgili de bir, değil mi? Atatürk'le ilgili yazacaksınız yirmi dokuz Eylül'de.
Evet, evet.
Bana şeyi söylemeniz mümkün mü o zaman? E, bu Mustafa Kemal'in rolünü ve büyüklüğünü de bir...
Vallahi Mustafa Kemal Atatürk bir kere marşal. Bunu unutmayın. Yani düşündüklerinin, söylediklerinin, notlarının hiçbirisini yapamazdı. Bir kere adam asker, çok iyi bir asker. Bunu unutmayın.
Ve Türk kültürünün, Türk halkının tarihteki bir kontribüsyonu var ise ki vardır, askerliktir, başka şey değildir. Yani biz büyük filozofların memleketi değiliz, büyük ressamların memleketi değiliz. Bizim çok iyi minyatürcülerimiz var ama şark minyatürlerinin en iyisi de biz değiliz. E, efendime söyleyeyim, hemen kalkıyor Mevlana diyor. Tamam yani Mevlana Türk, Arap, Fars tartışacak değilim ama yani Farsça yazıyor, düşünüyor. Belli hangi kültürden etkilendiği. E, büyük alimlerimiz var, yok değil ama çok daha büyükleri başka yerde var. Yani bir Samarkand dünyası var.
Hı hı.
Ama orada bile o dünyayı hazırlayan askerliktir. Timur'un askerliğidir yani bir çevre mühimdir çünkü.
Hı.
Dolayısıyla bunu unutmamak lazım. Yani burada demilitarizm diye bir moda çıktı. Bunların hiçbirinin kafası çalışmıyor yeterince. Çok açık bu. Bize göre bir şey değil. İkincisi tabii bu bizim Gazi Mustafa Kemal Paşa'mız, Atatürk'ümüz büyük bir marşal. Zaferi ve kudreti ve iktidarı oradan kazandı. E, gene de asker stratejisiyle aslında nereye gidip nerede duracak onu biliyor.
Hı.
Yani sakın İzmir'e kadar gidip de ortalığı dağıtma diyen arkadaşlarını dinlemedi. <laughs> Ama yani ben Meriç'in ötesine de geçer Selanik'e saldırırım diye bir çılgınlık da yapmadı.
Yapmadı.
Çünkü iyi olmazdı. Nesi olduğunu biliyordu. Bunu bilmek için illa Türk olmak gerekmiyor. Akıllı asker olmak gerekiyor. Yani Yunanistan İzmir'e çıktığı gün itiraz edenlerden birisi Albay Metaxas'tı. Sonraki general ve Yunanistan diktatörü.
Hı hı.
İki günde herifler bir sabah karşınıza orduyla çıkarlar. Neye uğradınız şaşırırsınız, gitmeyin oralara dedi. Burada kalın dedi. Ve öyle de oldu. Ve adam korkak falan değildi. Birinci sınıf askerdi. Mussolini'yi de çamura buladı yani İtalya, Yunanistan'a saldırırken. Şayet İngiliz elçisi kendisinin Almancı olduğundan şüphelenip bir zehirleme mekanizmasıyla onu kaldırmasaydı, evet belki Hitler Yunanistan'a gene girerdi ama çok uğraşırdı. <laughs> Çok uğraşırdı.
Çok iyi anladım.
Evet yani bu çok açık bir şey. Bu söyledi yani bunu yapmayın dedi. Bunu anlayan biri. Yani ben burada oturmam, ben burada beklemem, burada oyalanmam. Bu mücadeleye başlarım dedi. Yani bu çok açık, tam zamanıdır dedi. Ve inkılaplarını yaparken de inanılmaz bir şey. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Opera getireceğim diyen biri.
Yani İran Şahı da buna tabi. Ha, birlikte opera seyrediyorlar.
Evet.
Ee, yok bilmem Batı müziğini getireceğim diyen biri. Çünkü orada bir ölçü var. Efendime söyleyeyim ben diyor bu memlekette diyor Asiroloji, Hititoloji, Sümeroloji, klasik filoloji okuturum diyor. Yani tabii okutursun yoksa dünyayı anlamazsın. Bunu yapıyor. Ee, ve tabii hukuk devriminin adını koyuyor. Zaten hukuk batılılaşıyor Türkiye'de.
Tabii.
Ama adını koyuyor. Medeni kanunun adını koyuyor bunun, romanizasyonun. Ee, bu bir dehadır. Onun için e, bu memleketin e, Atatürk'ü unutması e, mümkün değil. Unuttukça hatırlar. Bu böyle. Bunu böyle söylemek lazım. Çok teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun hocam.